İyi akşamlar. Aksa akrilik günlük grafik 20'sinde bir video yapmıştım. 50 ortalamaya çok yakındık ben videoyu yaparken. Artık o kısım da kırıldı. Yani Aksa şunu söyleyeyim tabii ben görüyorum mesela Ereğli'ye de çok bela okuyan var. Yani bu şey demiyorum yani tabii insanların canı yanıyor. O anlamda söylemiyorum da. İşte doğru zamanda almak lazım. Yoksa Ereğli mesela çok benim sevdiğim bir senet. Ereğli oldukça da verimli. Bu yani pandemiden beri çok verimli. Yani 7 liralardaydı. <clears throat> 35'e kadar gitti. Yani 5'e katladı. 7, yani bu dolar bazlı da çok kazanç oldu. Yani dolar 7-7.20 miydi? Tam pandemide oralarda bir yerdeydi yani. Dolar 5'e katlamadı ama Ereğli 5'e katladı. İşte Aksa da öyle bir firma. Yani dolar bazlı oldukça kazançlı bir firma. Şimdi niye bunu söylüyorum? Ya hakkını da yememek lazım senetlerin. Yani şuradan şuraya düştü diye. İşte diyorum zamanlama. Ya ne alıyorsanız alın zamanlamasını çok iyi ayarlamak lazım burada. Doğru zamanda aldığınız zaman, vakit ve beklediğiniz zaman canınızı sıkmaz. Ereğli'de şimdi Aksa'da 88-90 sentten şimdi 2.16'ya gelmiş dolar bazlı da. Her senet böyle dolar bazlı şanslı olamadı arkadaşlar. Yani az senet var öyle ayıklarsanız çok yok. Yani uzun vade olarak ayıklarsanız hele çok fazla senet göremezsiniz öyle dolar pozitif. Tabii oradan sonra 50'nin kırılmasıyla şu gördüğünüz düşen akım biraz daha derinlik kazanmış. Yeni bir dibe doğru gitmiş 28.60'lara doğru. Dolayısıyla 28.60 bandı izlenir. Yani şu anda aşağıda dip bölgemizi oluşturuyor. Bu 28.60 bakın şurada da düzeltme 28.60 diyorum ben gerçi ama hani 29 olarak kesebilir miyim diye şöyle bir düşündüm. Yani 29 olarak da alabilirsiniz. Aradaki 40 kuruş önemliyse sizin için 29 bandı olarak da düşünebilirsiniz. Buradan tabii daha önce alıcılar gelmiş. Tekrar bir reaksiyon vermiş piyasa yani oradaki fiyatlamaya. Olumlu verdiği reaksiyon her ne kadar olsa kırmızıya doğru bir düzeltme oluyor. Yeni hafta dip olarak izlenir. Kırılıyorsa artık bu bölge yavaş yavaş yeni bir dibe doğru bir gidiş anlamına gelir. Aşağıda 27,5 civarları ara bir destek. Ya şimdi böyle alanlarda aslında çok ara desteklere odaklanmamak lazım. Yani o zayıf olur. Bilemezsiniz yani. Daha güçlü alanlara odaklanmak lazım ama tabii 27,5 mesela 25 biraz daha düzeltmelerin olduğu bir alan burada ve aynı zamanda bir direnç alanı. 25'e odaklanmak belki daha doğru olabilir öyle bir hareket olması halinde. Kırmızının kırılması lazım. Kırmızının kırılması 32,5 civarlarında gerçekleşiyor. 32,60 civarlarında bir kapanışlar gelmeye başlarsa Aksa'da şu kötü görünüm en azından dağıldı. Şimdi bu düşüş durdu anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim. Bazen bu görünüm burada dağılır. Yükselir diyelim atıyorum 34,5'lara ki direnç yani 34,5 arkasında kırmızının kırılımından sonra. Oradan tekrar tabii aşağı akım devam edebiliyor. O tür durumlarda şöyle yapıyorsunuz. Yani baktınız ortalamalar kırılıyor. O zaman diyelim şuralardan bir hareket yaptı. Yani şundan bahsediyorum yani. Geldi.
Gitti kırmızıyı kırdı. Diyelim şuradan bir yerden tekrar, yani orası da bakın son satış yoğunlaştığı yer 34,5 civarları. Oradan diyelim bir çözülme oldu tekrar senette. O zaman ne yapıyoruz? Pardon. Bunu da tabii tekrar çizemiyorum ya, şey gibi, kırmızı gibi. O zaman diyelim kısa vade ortalamaları kırması halinde düşüş trendinin yumuşadı ama devam ettiği anlamına geliyor o da. Yani ben de aslında böyle çok ileri, hani olup olmayacağı belli olmayan bir şey anlatıyorum ama dolayısıyla anlaşılması açısından anlatıyorum. Yani bunun kırılımı kırmızının ille de böyle 40'a geliyor anlamında o değil. O bazen düşerken çok heyecanlı davranılıyor. Şundan bahsettiğim şey şu yani. Diyelim kırıldı. Geçti üstüne. 34,5-35'e yakın bu direnç takip edilir. Diyelim buradan da tekrar bir kırılım olursa şeylerin altına, ortalamaların altına, o zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir düşen trend. Yani şunu silip yenisini çekiyoruz. O anlamda söylüyorum. O yüzden yani şeyin kırılımı önemli. Şuradaki kırmızının önümüzdeki hafta geçilmesi tam da söylersem fiyatlama olarak aşağı yukarı. <clears throat> Şimdi 20 ortalama 32.26'da. Buna 32.70 diyelim. Yani 32.70 üstünde gelmesi, kapanışlar almak gerekiyor. Arkasından dediğim gibi 34.5'lara bakarız, seyrederiz. Oraya gidiyor mu gitmiyor mu? Dolayısıyla Aksa'da durum bu. Tabii bu haliyle çok parlak bir durum olduğunu da söyleyemeyiz. Biraz satıcılar da istekli. <clears throat> Yani mesela bugün bir denemiş 31.80'lere, oradan yoğun bir satıcı gelmiş günü. Bir önceki güne pozitif olsa bile gün içine baktığınız zaman açılış 31.30, kapanış 31 lira, yani %1'lik bir gevşemeyle kapatmış. Bu koyu yeşiller çok sevdiğim mumlar değil, yani kimse sevmez koyu yeşil mumu. Şey olarak yani ben içi boş mum şey yapıyorum, grafikte kullanıyorum. İçi boş mumlarda. O açılıştan düşük kapattığını gösterir. Hacimler de yüksek yani satış için. 42 RSI yani zayıf bir alan, iyi bir alan değil. Kendi ortalamasının altında aynı şekilde bir düşüş trendi içerisinde. MACD'ye baktığınız zaman orada da bir negatif akımın, momentumun sürdüğünü görüyoruz. Bunların dışında özel bir şey yok. Yani şu var dikkatimi çeken, süzülüyor ama şey yani bir hatta süzülüyor bu arada Aksa, yani böyle geniş bir ayrılmayla. Şimdi bazen böyle çok geniş ayrılmayla olur dalgalar. Gelir, düzeltir, kırmızıya değer, bir daha yeni dip yapar, bir daha kırmızıya değer, bir daha yeni dip falan, o şekilde olabiliyor. Burada tam o şekilde bir süzülme yok. Biraz böyle tepki bölgesine yakın kalmaya çalışan Aksa var. Bakalım olumlu yansır mı bilemiyorum. Ama en azından 29 bandı kırılmadıkça belki biraz daha piyasa yavaş yavaş bir toparlama gerçekleşir. Herkese iyi akşamlar.